Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Hem sos bir hem sos ikinin konu dağılımına göre sizler için on bir tane güzel sorum var. on birinci soruyu ben size bıraktım. Bakalım durumlar nasıl? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Bakalım soru bizden ne istiyor? ÖSYM bu konudan bir tane soru seçiyor değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. Yukarıdaki tarihi kaynaklardan hangisi yazılı kaynaklara örnek olarak gösterilebilir? Bu soruyu özellikle hazırladım. Bakalım öğrencilerim düşecek mi? Ama ben hiç sanmıyorum. Bence öğrencilerim düşmezler. Kil tabletler yazılı mı? Yazılı. Bu sizin gözünüzden kaçmaz. Paralar yazılı mı? Yazılı. Niye? Paranın üzerinde yazı var değerli arkadaşlarım. Paranın üzerinde kaç yılında basıldığı var değil mi? Bunlar var. Tamamdır. Mağara resimleri e, tabii ki yazılı değil. Değerli arkadaşlarım. Mağara duvar resimleri hangi dönemdi? Paleolitik dönem. E, sorarım size. Paleolitik dönemde yazı var mı? Hayır, yok. Yazı görseldir. Yazılı değil. Dikkat edin. Çiziyorlar sadece. Yazı yok. Gidelim ikinci sorumuza. Uygarlık tarihi. ÖSYM bu konudan bir tane seçiyor. Dikkat edelim. Aşağıdaki Anadolu medeniyetlerinden hangisinin özelliği yukarıda verilmemiştir? Bakalım. Tabates adında halı dokumuşlardır. E bunlar Frigler. Friglere bakıyoruz. Bitti bu. Orduda paralı asker. E, para o kadar çok oldu ki. Hatta feodalizmin temellerini bile attılar. Bunlar Lidyalılar değerli arkadaşlarım. Money money. Lidya. En önemli şehir devletleri Efes, Milet ve Foça'dır. Bunlar İyon uygarlığıdır. Sakın bana Yunan demeyin. Bakalım. Tamam. Başkentleri Tuşba yani Van Gölü ve çevresi Urartular. Hititler hakkında bilgi yok hocam. Hititler. Sen neyi bileceksin? Hattuşaş'ı bileceksin. Merkez yeridir. Kraliçe Tavananna'yı bileceksin ve Pankuş meclislerini bileceksin. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Ha ha. Hem edebiyat hem tarihte işinize yarayacak bir soru. ÖSYM hem sos bir hem sos ikiden birer soru seçiyor değerli arkadaşlarım. Çok önemli bir konu. Banko konudur hatta. Oğuz Kağan Destanı'nda konu edilen kode kone kone oğlum ben onu Türkçeyi unuttum. Neyse tamam. Oğuz Kağan Destanı'nda konu edilen hükümdar kimdir? Neyse tamam. Tamam sakin sakin sıkıntı yok tamam. Şimdi Kyok Metehan'dan sonra Çin ile ilişkileri geliştiren hükümdardır. Bu değil. Atilla Almanların Nibelungen destanına konu oldu.
Soru bizden Oğuz Kağan'ı istemiş. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi. Teoman, Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı. Metehan, doğru cevabımız. Alparslan, Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı olarak bilinir. Ayrıca Ebu'l-Feth unvanını almıştır. Cevabımız Asya Hun hükümdarı Metehan olacaktır. Dördüncü sorumuz değerli arkadaşlarım, İslam tarihi. ÖSYM bir tanecik soru buradan da seçiyor. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlarım şunu diyor. Hocam bunlar sos bir mi sos iki mi? İlerleyen zamanlarda, bu sos birde çıkıyor bu arada. İlerleyen zamanlarda yirmi bir soru hazırlayacağım değerli arkadaşlarım. Siz beni bekleyin. Şu konuları tam olarak bitirin. Bu soruları hazırlamamdaki amaç konu tekrarınızı da yapmaktır. Bitsin. Biraz ilerleyelim. yirmi bir soru gelecek. Hazreti Ömer döneminde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmemiştir? İkinci halife. Önemli bir halife ÖSYM tercih etmişti. ÖSYM tercih etti. Beytülmal adında devlet hazinesi oluşturuldu. Niye hocam? Sınırlar genişledi. Sen hazineye ihtiyaç duydun. Kur'an-ı Kerim. Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Bunu burada bırak. Kudüs fethedildi. Kudüs, İran, Irak, Mısır Hazreti Ömer döneminde fethedildi. Hicri takvim düzenlendi. Artık zamanın hesaplama zamanı geldi. Zamanı hesaplama zamanı nasıl bir cümleyse anladınız siz. İllerde valiler görevlendirildi. Biz buna ne diyorduk? Eyalet sistemi diyorduk. Neyden dolayı? Sınırlar genişlediği için. Sevgili arkadaşım, Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan üçüncü halife Hazreti Osman'dır. Kitap haline getiren Hazreti Ebu Bekir'dir. Anlaştık mı? Hazreti Ömer döneminde böyle bir durum yok. Genellikle Hazreti Ömer döneminde şunu ekliyorlar. İlk Arap İslam parası bastırıldı diye ilk Arap İslam parasını bastıran Emevilerdir. Arapçayı resmi dil ilan eden Emevilerdir. Bunlara dikkat edin, ÖSYM sormuştu. Beşinci soru. Türk İslam tarihi. Sos birde bir, sos ikide bir soru geliyor. Dikkat, dikkat. Verilen kavram tanım eşleştirmelerinden hangileri yanlış verilmiştir? Reisül Bahr hükümdarın şahsına bağlı birlik mi? Auzubillah. Değerli arkadaşım, hükümdarın şahsına bağlı birlik genelde hassa ordusudur. Hükümdarla yakın dururlar bunlar. Reisül Bahr donanma komutanıdır. Burada yanlışlık var mı? Var. Donanma komutanı. Yanlış. Darüşşifa hastaneden geliyor, doğru. Nebbet davul değerli arkadaşlarım, hükümdarlık alameti olan bando, tamam. Emiridat şer'i hukuk. Oo, bu değil. Emiridat hangi hukukun başında? Örfü hukukun başında. Şer'i hukukun başında genelde kadı olur değil mi? Bu da yanlış. E, cevap ne oldu? Cevap bir ile dört oldu. Nerede bu? Buradaymış. Diğerleri doğru. Altıncı sorumuz. Osmanlı tarihi. Soru sayısı hem sos bir hem sos ikide Şöyle değişiyor değerli arkadaşlarım. Tamam. Hocam iki az değil mi? İşte nasıl yapıyor? ikiyi Osmanlı genel tarihinden seçiyor. Bir iki soruyu da inkılapla bağdaştırıyor. Anladın? Dikkat et. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un kuşatılmasını kolaylaştırdı. Ha ha. Ben bu soruyu niye hazırladım? Niye hazırladınız hocam? Eğer yanlış yaparsan, eğer sen yanlış yaparsan yiyeceksin bir tane. Niye hocam? Ben bunu toplulukta paylaştım. O yüzden hazırladım. Bakalım topluluğu takip ediyor musun? Bakalım bunu tutuyor musun? Bakalım topluluktaki yazıları okuyor musun? Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un kuşatılmasını kolaylaştırmak, Boğazlardaki kontrolü artırmak amacıyla yaptırılan Anadolu Hisarı aşağıdaki padişahlardan hangisi tarafından yaptırıldı? Ne demiştik? Ben bunu not olarak yukarıda yazmıştım hatta. Ben buna güzelce demiştim değil mi? Güzelce Hisarı da ekleyin demiştim hatta size. Birinci Murat Rumeli Beylerbeyliğini oluşturdu. Orhan Bey Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'de ilerlemeye başladı. Yıldırım doğru cevabımız. İkinci Murat İstanbul'u kuşatan Osmanlı padişahıdır. Unutmayın öğrencilerim İkinci Murat'ı es geçebiliyorlar. Ama kuşattı. Fatih, İstanbul'un Fatihi. Cevabımız Yıldırım Beyazıt. İnşallah yanlış yapmadık. Yedinci soru Osmanlı'dan devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin bin altı yüz elli altıda ekonominin bozulmasından sorumlu tuttukları otuz kadar devlet adamının çınar ağacına çınara asılması olayı vakayı vakvakiye aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde geçti? Nasıl oldu? Heh, kısaca vakayı vakvakiye hangi dönemde yaşandı? Üçüncü Selim özellikle öncelikle on yedinci yüzyılda yaşanan bir olay. Üçüncü Selim on sekizinci yüzyıl padişahıdır. Üçüncü Selim dönemine biz ne diyoruz? Nizam-ı Cedid. Bunu geçelim. Üçüncü Murat şöyle bir durum yaşandı. Doğudan geri sınırlara ulaşıldı. Hangi antlaşma? Ferhat Paşa. İkinci Mahmut on dokuzuncu yüzyıl padişahı değerli arkadaşlarım. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran kişidir. Dördüncü Mehmet doğru cevabımız. Üçüncü Mehmet sancak sistemini kaldıran kişidir değerli arkadaşlarım. Bunu da unutmayın. Ayrıca bu dönemde Haçova Meydan Savaşı gerçekleşiyor. Cevabımız dördüncü Mehmet değerli arkadaşlar. on yedinci yüzyıl. Sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Midye Enez hattına kadar çekilmesinde etkili olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? doksan üç Harbi, bin sekiz yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Savaşı Ruslar kazandı. Önce Ayestefanos, Ayestefanos imzalandı. Erte iptal edildi. Yerine Berlin geldi. Birinci Balkan doğru cevabımız. İkinci Balkan'da sınır Midye Enez değil, Meriç Nehri olarak belirlendi.
Dömeke Meydan bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı. Osmanlı masada kazan, özür dilerim tam tersi. Osmanlı sahada kazanıyor, masada kaybediyor. Çünkü vali yine Rumlardan seçiliyor. Trablusgarp Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybettiği antlaşmadır. Cevabımız Birinci Balkan. Birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşma Londra. Bulgaristan'la sınır Midye hattı olarak değişti. Tamam. Dokuzuncu soru. Buna göre aşağıdaki isyanlardan hangisinin heh, inkılaba geldik. Ö S Y M şöyle yapıyor. dört. Şu dört kısım var ya, genelde sözelciler için. Çünkü çağdaşlı da ekleyebiliyorlar. iki üç sos bir için. Tamam. T B M M'ye karşı çıkan isyanlarda İtilaf devletlerinin boğazların her iki yakasında da tampon bölge oluşturmak istemeleri önemli bir sebep olmuştur. Sen burada neye gideceksin? İstanbul hükümeti ile itilafların olduğu yere gideceksin. Bunlar nerede görüşüyorlar? İstanbul'da. Değil mi? Milli Aşiret nerede? Urfa'da. Oğlum Boğazlar nerede? Urfa nerede? Cevabı ulaşır. Bolu Düzce Hendek, Kuvayi İnzibatiye ve Ahmet Anzavur. Bunlar özellikle boğazların her iki yakasında da tampon bölge oluşturmak için e, ortaya çıkan ayaklanmalardır. Kuvayi İnzibatiye doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılıyor. Halifelik ordusu anlamını taşıyor. Ahmet Anzavur sık sık karşımıza çıkacak. Yine İstanbul hükümeti tarafından çıkarıldı. Tamam, cevabımız A şıkkı. Dikkat edelim. onuncu sorumuz değerli arkadaşlarım. Yeni Türk Devleti'nde bu sistem değişikliği aşağıdaki hangi Atatürk ilkesine bağlanabilir? İlkeler her sene çıkıyor. Egemenlik hakkı Osmanlı Devleti'nde padişaha, Yeni Türk Devleti'nde ise halka aittir. Şöyle bir söz var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Artık monarşi gitti, yerine ne geldi? Cumhuriyet geldi. Değil mi? Milliyetçilik, milli birlik ve beraberliği savunur. Topluluk kısmında ilkeleri paylaştım, hemen göz atın. Laiklik, din ve vicdan hürriyetini savunur. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işleri yürütmesidir. Cumhuriyetçilik, egemenliğin halka ait olmasıdır değerli arkadaşlarım. Ne güzel yaptım. Halkçılık, eşitlik, adalet ve topluma hizmeti öngörüyor. Cevabımız Cumhuriyetçilik. Şimdi soru sizde. Yorumda sizleri görmek istiyorum. Sizleri bir göreyim ya. Boyunuzu, boyun, posunuzu bir göreyim. Birinci Dünya Savaşı sonrasında yenen devletlerin bir araya gelerek yenilen devletler ile yapacakları barış koşullarını belirledikleri konferans hangisidir? Paris, Londra, İstanbul, Brest, Litovsk, Yalta. Yorumdayız. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.